Gidiyorum. Gidiyorum be sevdiğim. Bu şehirden, bu şehirden gidiyorum. Bütün yorgunlukları, can kırıklarını alıp gidiyorum bu şehirden. Veda bile etmeden, elveda demeden gidiyorum. İçimde büyüttüğüm aşkımla, gözümdeki yaşımla gidiyorum. Bahar mevsimi kokan saçlarımla, bu belalı başımla gidiyorum bu şehirden. Bilsem ki, bilsem ki hasretin savurup kavuracak beni. Bilsem ki, bilsem ki bir daha ellerin tutmayacak ellerimi. Kendimle birlikte alıp da hayallerimi, yırtık resminle gidiyorum. Çok uzaklara. Kalbimdeki mezarlığa seni de atıp, bütün acıları, hüzünleri içime katıp, bir daha hiç uyanmamak üzere yatıp, ölüm uykusuna dalıp gidiyorum. Gidiyorum buralardan güzel gözlüm. Bana çok gördüğün sevgini sana emanet ederek, aşk şarabı tek başına içerek, aklım yarı sende, yarı bende giderek, seni Allah'a havale ederek gidiyorum buralardan. Seni, seni Allah'a havale ederek gidiyorum. Hoşça kal. Hoşça kal.